Günaydın arkadaşlar. Bir seçim dönemini geçirdik. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Kararda, demokraside karar ne ise herkes ona tabi olmak ve onu uygulamak zorunda. Öyle ya da böyle bu şekilde bir seçim oldu ve AK Parti kazandı. Hayırlı uğurlu olsun memlekete. CHP Kemal Kılıçdaroğlu çok uğraştı. Düzgün bir adam, beyefendi bir adam. Lakin yaşı herhalde insanların oy vermesini engelledi. Bir de yaptığı bir iki bariz hata. İnsanlar evet zamlara karşı, efendim geçim sıkıntısına karşı hükümete tepkiliydi. Ama HDP meselesi işin içine sokulunca, HDP'den taraf gibi gözükünce ve bunu insanlara anlatamayınca, insanların günahı çuvaldız olsa çuvala sığar. Elin günahı çuvaldız olsa çuvala sığar. Senin günahın iğne başı kadar olsa onu da el her yere suvar. Bunu unutma bak, bu güzel bir atasözü. Ben mi yazdım lan bunu acaba? Sanki. Elin günahı çuvaldız olsa çuvala sığar. Senin günahın toplu iğne başı kadar olsa el duvara suvar. Yani el yayar. Türk evladının, Türkiye'nin diyen bir insanın ve damarlarında Türk cevheri dolaşan bir insanın ve Gazi Mustafa Kemal'in kurduğu bir partinin HDP ile ne işi olur? Dersim katliamı diyen insanların CHP'de ne işi olur? Ülkede bazen birliği, düzeni ve ülke düzenini sağlamak için askeri müdahalelere başvurmak gerekebilir. Onun için ülkelerin orduları güçlü olmak durumundadır. Durup dinlenmeden efendim Ermeni soykırımı, Ermeni soykırımı, Ermeni soykırımı diyorlar.
Benim gözümde bir tek Ermeni soykırıma uğramıştır. O da efendim ismi aklıma gelmeyen gazeteci, unuttum ya. Allah Allah. Bugünlerde unutkanlık başladı. Hani vatansever bir adamın sokak ortasında öldürüldüğü şu olay. Ne oluyor ya? Öldürüldüğü olay. Yanlış olan şeylere küllün karşıyız. Efendim bana yazıyorlar. Ben Suriyeliler meselesine karşı olan bir insanım. Fakat karşıtlık bağnazlığı getirmez. Efendim ülkelerinde zulme uğrayacak insanları ülkelerine gönderin efendim, kadınları, yaşlıları gönderin orada efendim ölsünler gibi bir anlayışa kimse sahip olamaz. Ben de sahip olamam. Lakin savaşma durumunda olan insanlar ülkesi için savaşmıyor ise o insandan bize ne fayda gelecek yahu? İşte ekonomik krizdeyiz. Harcanan para ne kadar? Madem biz Binali Yıldırım'ın dediği gibi efendim Avrupa'nın mülteci çöplüğü, bak çöplüğü diyor. Mülteci çöplüğü olmasına izin vermedik diyor. Bunlar çöp mü ya? O zaman biz ne kadar para harcadıysak bu Avrupa övünüp duruyor ya. Almanya'nın 300 milyar dolar efendim cari fazlası varsa verecek arkadaş. Ben 100 milyar dolar mı harcadım? Efendim buna hosting hizmetlerini de koyacağım. Tabii ki şimdi ben misafir ağırlıyorum. Yurt dışından turist ağırlıyorum. Efendim turiste ben 10 lira para harcıyorum. Masraf yapıyorum mesela. Tabii ben bunun üstüne para koyacağım ya. Bunun vergisi var, algısı var, görgüsü var.
Efendim hizmetleri var. Hastane hizmetleri var, o hizmetleri var, bu hizmetleri var. Yani biz burada onlara hizmet ediyoruz. O diyor harcadım. 13, 14, 15 lirayı bana vermek zorunda. Vermiyorsa bakın, devlet yönetimlerinde vicdana, merhamete yer olmaz. Bunun yanında adaletsizlik ve hukuksuzluk da olmaz. Kanun ne diyorsa bu kanunda belirlenmiş. Efendim, bir ülkenin anayasada, ülkenin nüfusunun %4'ünden fazla Türkiye Cumhuriyeti mülteci kabul edemez. %4'ünden fazla. Bir yerleşim yerinde mülteci sayısı %10'u geçemez. Bakın, %10'u geçemez. Vatandaşlık Sırat Köprüsü'nden geçmek gibidir. Dünyada bir ülkenin prestiji verilen vatandaşlığıyla ölçülür. Yok 200 bin dolara ev sat ver, 300 bin dolara bilmem ne yap ver. Onlar olmaz. Sen 2 sene önce gelmiş elin Afganlısına vatandaşlık vermişsin, şimdi oy kullandırtıyorsun. Sonra diyorsun ki bu seçim efendim legaldir. Geç onları. Bugünkü iktidarın, bugünkü muhalefet ülkeye sahip çıkmayı beceremedi. Bizler becereceğiz. Bizler bu ülkenin gerçek sahipleri olarak son mülteci de bu ülkeden gidene kadar, ama zulümle değil. Bir defa savaşabilecek, eli silah tutacak 18-60 yaş arasındaki bütün erkekleri, 18-50 yaş diye veya 18 yaşta da biraz çocuk diyelim, yani 20 yaş diyelim. 20 yaşta 45 yaş arasındaki bütün erkekleri zorla ülkenin dışına çıkartırım. Gitsinler ülkelerinde savaşsınlar. Bizim ülkemizde bunlara yer yok. Kendinize iyi bakın.